Kullandıkları yazılımlara baktık. Hani şöyle düzeltilmesi gereken bir tespitimiz var. Onu paylaşmış olalım. Yani tek bir program alıyoruz, doğru yönetim destek. Onun altında iki alt program var. Yani bir tanesi teftiş, denetim, danışmanlık, diğeri üst yönetim, idari, mali hizmetler. Mesela bizim case'imizde, örneğimizde yazılımcı gitmiş, kırmızı olanı gözüne kestirmiş, yerel yönetimlerin diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliğine yönelik faaliyetler demiş, bütün belde bütçesini bunun altına koymuş. Külliyen hatalı. Çünkü bu benim yürüttüğüm işlerin bir parçası aslında. Tamam, ben toplulaştırıyorum, hani diğerlerini görmezden geliyorum. Hani toplasak da belde belediyelerin bütçesi toplam belediye bütçelerinin yüzde birinden bile az, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir durum da var ama burada yazılımcının yapması gereken, yazılımcının yapması gereken şu üst yönetim idari mali hizmetler var ya, oradan genel destek, strateji geliştirme ve mali hizmetler, yerel yönetimlerin meclis ve encümen faaliyetleri gibi bunun sayısını dördü de çıkartabilir, beşi de çıkartabilir. Yani inşaat yapıyorsa inşaat yapı işlerinin yürütülmesi gibi dört ya da beş faaliyetli seçecek, sonra da bütçeyi dağıtacak. Mesela bizim hemfikir olduğumuz şey şu, yani yirmi personelimiz varsa yirmi personelimizin e, işte maaşını, e, bunun bir de başkan beyin maaşı var, yardımcılarının maaşı var, değil mi? Bu başkan bey ve yardımcılarının maaşını yerel yönetimler meclis encümeni özel kalemle birleştirdik ya diyelim. Onun altına koyarsınız. Aynı isimde. Ama sizin kalan on yedi personelin maaşını ise genel destek hizmetleri altına rahatlıkla koyabilirsiniz. Tamam, bu case'de. Onun dışında da o bütün mali ödemeleri, elektrik faturası, su faturası vesaire gibi şeyleri de diğer hizmet alımlarını da strateji ve mali hizmetlerin altında yer alabilir. Yine ikinci konu, bunu seçtikten sonra ikinci bir programı seçmediğini gördük. Yedek ödeneği de gidip olduğu gibi yine bu beş bin seksen sayılı faaliyetin altına koymuş. Ee, dolayısıyla hep başından beri konuştuğumuz meseleye geliyor. Yani bu e, yani süreç doğru ilerliyor, zorluyoruz ama belli ki yazılımcılar biraz kendilerine oturup gerçekten bu işi anlama ve geliştirme konusunda ilave bir çaba göstermeleri gerekiyor.
Ama bunun içinde, bunun içinde çok net söylüyorum, talebi siz yapacaksınız. Tamam mı? Ben baktım kardeşim ya şaka mı yapıyorsun? Hani benim bütün Susuz Belediyesi'nin <laughs> faaliyetlerini sen niye diğer kamu ve kuruluşlarla işbirliği altına koyuyorsun ki? Nereden uydurdun bunu? Doğru mudur? Ya da yedek ödenek ayrı bir program. Sen bunu niye böyle yaptın? Ya da işte e, Alper sen diyeceksin ki bak dün Alper aldı benden dokümanları, belgeleri. Doğrudan yazılımcısıyla iletişime geçti bugün. Gönderdi. Dedi ki hocam bunlara göre artık revize ediyoruz. Hem gelirin hem giderin finansman, şey, ekonomik kodlarını. Doğru mudur? Dolayısıyla hani biliyorum küçüksünüz, hani işiniz çok vesaire ama bu bir geçiş dönemi sizin için de aynı şekilde. Yani birim bütçe teklif gerekçeleri gerçekten işin mantığı açısından kritik ve bence hani daha Kasım'a kadar vaktiniz var. Birimlere mutlaka gönderin, değil mi? Göndersinler birimlere. Birimlere göndersinler ve desinler ki bir bak bakalım buna. Tamam, hani tek bir bütçeniz ama hangi on tane birim var? Bu on tane birim bu programların birim bütçe teklif ve daha sonra siz o alt program bazında idare bütçe teklif gerekçesini oluşturacaksınız ya. Her ne kadar zorunluluğunuz yoksa da ama hoca dedi ki oluşturalım. Oluşturduğunuz onları da hani siz de aynı şekilde bana da bunları hazırla. Birim bütçe teklifle faaliyet gerekçesini hazırla. Zaten üç tane faaliyetim var ya. Doğru mudur? Bir tane programım var. Program dışı giderler için program şeyi doldurmaya gerek yok. Öyle bir şey yok zaten. Ama onun dışında işte o yönetim destek programı için e, bir alt program seçtiğimiz için bir tane idare bütçe teklif, bir tane birim bütçe teklif ama sizin birimlere göre sayısı artacak. Çünkü sizde tek bütçe var ama orada e, yani sizde de tek bütçe ama anladığım kadarıyla birim farklı programlar seçtiğiniz için o programdan sorumlu olan birimler var. Doğru mudur? Peki, dolayısıyla bu iki husus önemli. Doğru mudur? Yani biz eğer yazılım yapanları şey yapamazsak, e, yönlendiremezsek onlar da, çünkü mesela e, biraz önce bakanlıktan gelen arkadaşımız çok net söyledi. Sen bunu girdin. Sonra merkezi sisteme girince diyecek ki dalga mı geçiyorsun? Yedek ödeneği niye buraya koydun? Deyip onu reddedecek, tamam mı? Yani bu hani onu geçtim. Hani bizim açımızdan da doğru göstermek açısından önemli. Peki. İyi oldu bu açıp e, bakmak, bu örnekten gitmek. Şimdi toparlıyorum. E, bunları anlattım. Performans programını zaten çok kısa geçeceğim. Çünkü sizin performans programı e, Ama şunu anladınız. Mutlaka meclise bütçeyi gönderirken gerçekten millet anlasın ya, bir baksın. Hani ben hangi faaliyetleri <laughs> yapıyorum? O faaliyetlerin amacı, hedefi nedir, tamam mı? Bir alt programınız var ama sizin kaç program seçtiniz? Hatırlıyor musunuz? on üç. Belki on beş, en fazla on dört on beştir alt program. Yani on dört on beş sayfalık böyle bir şey olacak. Yani ben sabahki şeyde de gösterdim. Bakın bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi, bütçe teklifi, idari bütçe teklif gerekçesiyle başlıyor. Tamam. Çünkü buna baktığım zaman ben belediyenin ya da bakanlığın daha paraya pula pula girmeden ne iş yaptığını, ne düzeyde bir hani performans göstergelerinin olduğunu e, görebiliyorum. Peki, işiniz kolay ama bu taraf bana söz verdi. Burası da sertifika almak istiyor. Biz de bir performans programı yapacağız. Şaka diyorum, yaparsanız. Ama yaparsanız iyi olur. Tamam. Ee, yani sizin belde belediyeleri açısından bakıldığında e, tek bir program olduğu için o programın e, idari performans programına göre bir performans bilgisi tablosunu oluşturursanız iyi olur. Bir tane. Tamam mı? Onun altında da üç tane faaliyetiniz var diyelim. Tek bir tablo. Bu yan yana bakılıyor ama bu aşağı doğru uzanan bir tablo. Stratejik planınız olmadığı için şu tabloyu doldurmanıza gerek yok. Nüfusu elli binin üstünde olanlar stratejik plan program ilişkisi açısından bunu dolduruyorlar. Ama siz bu tabloyu dolduruyorsunuz. Tamam. Arkasından bu sunum sizde olacak. Hani deyin ki hoca dedi ki bunu da sisteme yükleyin. Tamam mı? Bu, buna da girelim. Yani ya tek bir tablo, üç tane faaliyet. O üç faaliyetin zaten sen ekonomik kodları dağıttın ya şeyine göre. Hani sıfır bir sıfır ikiyi genel desteğe koyduk. Başkan Bey'in ve yardımcıların maaşını encümene koyduk. Tamam mı? Geri kalan mal ve hizmet alımlarını ağırlıklı olarak stratejinin bütçesine koyduk. Elektrik, su faturaları dedik, gitti. İkinci, üç faaliyetimiz vardı ya. Üç faaliyet için bu faaliyet maliyetleri tablosu. Aslında bu bütçe çağrısının ekindeki faaliyet gerekçesi var ya, encümene sunar, sunarken, per, meclise sunarken benden istediği senden de istiyor. Faaliyet gerekçesi tablosunu ayırmamış çünkü belde belediyeleri bunu göndermezler dememiş. Faaliyet gerek, o da çok kolay. İdarenin adı ne hocam? Susuz Belediyesi. Programın adı ne? Allah seni inandırsın. Yönetim Destek Programı.
Alt programın adı ne? Üst yönetim bilmem ne. E, hedef ne? Yazmıştık orada. Ben güzel güzel yazdım ya içerik dedi Alper'de. O içeriği alın, kopyalayın, biraz geliştirin, değiştirin. Ondan sonra faaliyetin adı, genel destek hizmetleri. Açıklaması işte bu kapsamda işte belediyemizin işte kültürel, sosyal bilmem ne faaliyetlerin yürütülmesi için gereken hizmetlerin yerine getirilmesi deyin.
Üç seneyi tahmin etmemize gerek var mı hocam?
Efendim?
yirmi sekize kadar değil de yirmi altıda bıraksak olur mu? Tahmin bütçede.
Şimdi zor olan yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz o kadar kolay ki.
E, Yüzdeye göre arttırın diyorsunuz.
Yüzdeye göre artıracaksın. Ama üç yıllık bütçe ve üç yıllık performans programı olduğu için bunu yapmak zorundasın.
Anladım.
Tamam. Yani orada bir zorunluluk var.
Anladım.
iki bin yirmi altı bütçesi oylanıyor. yirmi yedi yirmi sekiz bak ismi üzerinde tahmin olarak.
Evet.
Önceki yılları koymayabilirsiniz. Bakanlık dedi ki yani veri yoksa koymayın. Zorlamayın kendinizi bu geçiş döneminde. O yukarıda zaten bütçe teklif faaliyet gerekçesinde hatta ben iki düzey vermiştim ya. Burada tek düzey veriyorsunuz. Bitti. Ondan sonra bunlar çok kolay. Yazılımcı bu o iki tabloyu oluşturduktan sonra program, alt program, faaliyet tablosu, performans, bunları hazırlamanız gerekiyor. Ama yazılımcıdan bunu isteyeceksiniz ki. Çünkü sen orada ekonomik kodları girdin ya. Ekonomik kodları girerken gider bütçe teklif fişini düşün. Program, alt program, faaliyet diye gidiyor. Sonra verileri girince otomatik olarak o veriler buraya gelecek. Yani öyle yapmasını bekliyoruz. Tamam. Siz senin sadece yazacağın performans göstergesi, bir de biraz önce konuştuğumuz açıklamalar. Yani sizin bir sormak istediğiniz bir şey var mı bu sürece ilişkin, özellikle performans? Çünkü idare performans bilgisi kısmını siz hazırlayacaksınız. E burası da hazırlayacak aslında bakarsanız. Onların tek kurtulduğu nokta idare bütçe teklif gerekçesini. E zaten iki sayfa, gözünü seveyim. Onu da koy. Çok zor değil. Faaliyet gerekçesini koyman gerekiyor. Faaliyet gerekçesi de idare bütçe gerekçesinden geliyor. Daha iyi oturur kafanıza. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı buna ilişkin? Bu sunumu e, Kaan, efendim?
Evet, Q R'dakinden farklı bir sunum bu. Çünkü belde belediyelerine ilişkin hazırladığımız bir sunum. Onu alabilirsiniz ya da bana e, WhatsApp'tan mesaj atarsanız, hani benim e, telefonum şurada, atarsanız ben rahatlıkla size gönderirim, tamam mı? Yani B T B B'de gönderebilir ama hani gibi. Alper, bir soru var mı?
Bir üç sayfa önce bütçe dışı bir tutar var hocam. Bir şey yaparken burada. İki, ilerleyin hocam.
Şurada.
İlerleyin.
Bütçe dışı burada da var.
Bütçe dışı ne olabilir?
Ee,
Belde belediyesi için.
ne olabilir? Sizin için de ne olabilir? Bütçeye girmeyen bir kaynak, daha doğrusu öyle düşünme, şöyle düşün. Ben bir iş yapıyorum. Diyelim bir alanın rehabilitasyonunu yapıyorum. Altyapısını yapıyorum belediye olarak. İşte sulama kanalı geçiriyorum, bir şey geçiriyorum. Ama o faaliyetin maliyeti yüz lira. yetmiş lirası benden çıkıyor, otuz lirasını ise başka birisinin.
Tamam.
Mesela İl Özel İdaresi destek veriyor olabilir. İller Bankası destek veriyor olabilir. Senin bütçen ama hibe göndermiyor. Kredi, hibe ve kredi veriyorsa benim bütçem de zaten. Ama onun dışında mesela bir bakanlık dedi ki Çevre Bakanlığı e, Susuz Belediyesi'ne bizim bir fonumuz var. O fonla işte kentsel dönüşüm kapsamında şu kadar bir para şey yapacağız. Ama ödemeyi o yapıyor.
Ödemeyi ama onun yapması gerekiyor değil mi?
Sen yapmıyorsun.
Tamam, bütçeyi alırsa zaten bizim girmemiz gerekiyor.
Evet, çok doğru. Ya da hep verdiğim örnek size çok uymayabilir belki ama veya sizde var olabilir. Mesela bazı hizmet birimlerinizde çalışanların parasını İşkur ödüyor mu?
Eskiden ödüyormuş on dokuza kadar, on dokuzdan sonra ödemiyor.
F Y P vardı önceden ama şimdi yok.
Yok. Öyle bir durum olduğunda ya da mesela kurslar verdiniz.
Evet.
O kursu diyelim ki gösterdik faaliyet olarak. Göstermemiş olabiliriz. Yani bir gösterdiğimiz mesela belediye hizmet binası dedi ki onun mesela yüzde otuzunu bir hayırsever bizim bütçemize aktarmadan diyor ki getirin şu kadar yüzde otuzu ben ödeyeceğim müteahhite doğrudan.
Ben ödeyeceğim. Onu o zaman
Ama sen bütçede yüzde yetmişi göstermen gerekiyor. Çünkü oraya o kadar ödenek koyuyorsun. Ama aslında işin maliyeti yüz lira. Eğer buna benzer durumlar varsa işte performans programının bütçeden artık birbiriyle çok yaklaştı ama ayrıldığı noktalardan bir tanesi de bu. Performans program bütün bir şeyin maliyetini veriyor yapılan işlerin.
Peki hocam şimdi bütçeyi yaptık. Şu an için diyelim örnek veriyorum. Yıl içerisinde böyle bir olay cereyan etti. Şimdi biz bunu oraya nasıl entegre yapacağız?
Yani beraber yapmaya çalışalım. Mesela e,
Yani bunun kaynağı da hani girdisi olacak ama bu sefer gelir tarafı da boşluk olacak.
şimdi ne o diyelim ki Şartlı bağış yardım ve benim bütçeme giriyorsa girmiyor.
Girmiyor ama şu an bütçe dışında konuşuyoruz.
Tamam. Sen faaliyet raporunda, faaliyet raporunda bir onu raporluyorsun. İki, ertesi yıl şeyi hazırlarken e, performans iki bin yirmi yedi iki bin yirmi yedi yirmi dokuz performans programını hazırlarken iki bin yirmi altı için sen oraya şey demişsin ya, iki bin, mesela faaliyet bir, e, bütçe içi harcama altmış lira demişsin, tamam mı?
Tamam.
Bütçe dışına sıfır demişsin. Sonra onun gerçekleşmesi olduğu için altmışın karşısına atıyorum altmış diyorsun, bütçe dışı da kırk diyorsun. Ve dolayısıyla ertesi yıl o gerçekleşeni burada raporlamış oluyorsun. Ayrıca faaliyet raporunda da zikrediyorsun, söylüyorsun. O da bütçe dışı şey kısmı var ya faaliyet raporunda. Peki, yani şöyle hiç zor değil. Sadece biraz bunların çıktılarını alıp, şu sunumun çıktısını alıp, yazılımcıyı da arayıp, sizin ilgili arkadaşları da top artık kaç kişi bu işe aklı yetiyorsa, ilgisi varsa.
Yani kırk iki belediye o bölgede bakıyor. Ben düzeltirsem kırk iki belediye düzelecek.
Mesela çok önemli bir şey söyledi. Yani belediye içinde değil, yani Afyon olsun, Çanakkale olsun, belde belediyeleri bir araya gelerek de, yani siz bir araya geldiniz, tamam mı?
Tabii dışarıda onun bakmış olduğu.
Şu, belli bir gün belirlediniz. Beni de bir yokladınız. Hocam uygun musun? İşte bakanlığı yokladınız diyelim, onlar da işleri çok yoğun değilse.
Biraz önce onu konuştuk zaten hocam.
Ha, o zaman ne olur? Yani ben seve seve Zoom üzerinden sizin toplantınıza katılırım. Tamam. Yani bu bir sizde bir sinerji yaratsın.
Yüz yüze de olur hocam. Bir şehir değişikliği olur.
Tabii ya, alırız defteri, kitabı. <laughs> Peki, başka bir soru yoksa burada toparlayalım. Ee, buyurun.
Hocam ben bir şey çalışayım. Şimdi yıllara sari işler oluyor.
Hı, önemli.
O zaman e, iki bin yirmi altı bütçesini şimdi iki bin yirmi beşe yirmi altıya hazırlayacağız. yirmi yedi yirmi sekizde de o alt program adında o ödeneği koymak zorunda olacağız o zaman.
Diyelim ki yıllara sari bir yatırım projesi, doğru mu? Ya da bir hizmet alımı diyelim.
Yıllara sari.
Ondan bir yatırım projesi olarak düşünelim.
Genelde yatırımda olur o da. Evet.
Yatırım dolayısıyla hani senin ihale mevzuatına göre şeyi göstermen gerekiyor değil mi? Yeterli ödenek, işte ilk yıl yüzde on oldu vesaire.
<laughs>
Dolayısıyla onları düşünerek o yıl şey yapacaksın.
O zaman birim iki bin yirmi beş yirmi pardon yirmi altı bütçesini teklifi verirken yirmi yedide yirmi sekizde de bunu koyması gerekecek.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir de ekonomik kodlarla ilgili giderde soracaktık biz ama sonra mı?
Soru?